Batıkent Yıldızlar Spor Kulübü'nden Alper Ferah. Şimdi size maçlar öncesinde ya da e, antrenmana gittiniz, tek başınızdasınız. E, ya da antrenörünüz sizi boş bıraktı, başlangıç konusunda serbest bıraktı. E, maça veya antrenmana nasıl şut atarak ısınabileceğinizi, şutunuzu bozmadan antrenmana nasıl başlamanız gerektiğini, şutunuzu nasıl geliştirebileceğinizi e, gösteren bir antrenman e, anlatacağım ve göstereceğim. Yapmanız gereken şey şu: antrenmana başlarken orta mesafeden ya da uzak mesafeden şut atarak başlamamanız gerekiyor. En yakın mesafeden atışlarınıza başlayarak gittikçe uzaklaşmanız, adım adım, adım adım, bu e, ayak daha doğrusu ayak ayak geriye gitmeniz ve atabildiğiniz en, e, en uzak mesafeden e, bitirmeniz gerekiyor. E, gösteriş, yapılış şekli de şu.
Evet, şimdi benim bugünkü kondisyonum e, ve tekniğim şu anda atabildiğim noktayı gördünüz. Artık bir adım geriye attığımda atışlarım yetişmemeye, stilim bozulmaya başlıyor. Antrenmanın bundan sonra kalan kısmında o atamadığım kısım uzaklığına gitmeyeceğim. Atabildiğim en son uzaklıktan atış yapmaya çalışmaya devam edeceğim. Ve bu benim mesafemi de gösteriyor bu çalışma. Şu andaki fizik kondisyonumla mesafem burası. Yani maçta ve antrenmanda bunun uzağını deneyip stilimi bozmayacağım. Antrenörümün asabını da bozmayacağım. Teşekkür ederim.